Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber RKS Sniper Pro X motorumuzu inceleyeceğiz. Motorumuz 50 cc olup 135 cc'ye çevrilen bir motordur. Kap tarzı olup yarım otomatik, debriyajsız, sadece vitesi değiştirerek sürdüğümüz bir motosiklettir. Motorumuzu biz sıfır aldık. Şu anda 1000 kilometreye yakın. Öncelikle size bahsedeceğim bu 50 cc'den 135 cc'ye çevirirken dikkat edeceğimiz hususlar. Öncelikle arkadaşlar bu motoru alırken motorun yanında şöyle bir size set veriyorlar. Hemen seti göstereyim. Böyle bir silindir piston üst kapak takımı diye böyle bir kutu veriyorlar. Bu kutunun içinde arka dişlimiz, silindirimiz, işte pistonumuz, gene böyle parçalarımız, ön dişlimiz, ön dişlimiz de burada. Bu var arkadaşlar. Bu da motorumuzun limitörü. Bu limitörü de motoru incelerken anlatayım ben size. Arkadaşlar önce dikkat edeceğiniz, hani ben şu yolu izledim. Bayilerle görüştüğüm zaman 135 cc'ye çevirin dediğim zaman 50 cc parçalarınızı size geri vermiyoruz falan tarzında bir şeyler dedi. Ben de o zaman dedim ben 135 cc kiti yanıma alayım. 50 cc'yi ben sonra çevirteceğim. Bir ay sonra çevirteceğim dedim. Sonra kendim ayrıyetten bir servise gittim. Servise de hani bir hafta sonra servise gittim. Servise de kiti verdim. Dedim bu kiti değiştirin. Aynen 50 cc parçaları da bana geri verin deyip hem kendi 50 cc parçalarımı aldım hem servise yani bir nevi para kazandırmadım diyeyim. Tabi bu arada kit içeriğinizi de kontrol edin. Servis bana mesela kit içeriğinde 36 dişli var. Şu anda üstünde takılı olan. Servis bana ilk başta bu 36 dişliyi vermedi. Bana motoru 135 cc yapıp bu dişliyle kullandırtacaktı. Tabi ileri geri tartıştım ettim. Öyle aldım dişliyi. Normalde arka dişiniz 36 olmazsa bu motor istediğiniz kadar silindir pistonunu 135 cc'ye çevirin. Verim alamazsınız. Çünkü 42 dişli olması lazım 50 cc'nin. Tekrar bakayım. Bakıyorum. Evet, 42 dişli. Yani 42 dişli bir 50 cc dişlisidir. Motoru 135 cc yapıp da 42 dişliyle yürümeye çalışırsanız motorunuz bağırır. Yani çok torklu olur. Bağırır. Gitmez. Hani ondan sonra da ben gruplarda da bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu konudan çok müzdarip olan insanlar var. İşte motorum bağırıyor, gitmiyor. Bu nasıl motordu falan tarzında yorum yapıyorlar ama burada motorun bir suçu yok. Tamamen Servisle ve sizin de işte biraz bilginizle alakalı, servis bilmediği zaman karşısındaki adamı affedersiniz dolandırmaya çalışıyor. Beni de mesela şey yaptı. 36 dişli olması gerekiyor dedim kit içeriğinde. Gittiler başka kit getirdiler. O kiti açtılar, işte bunun içinde de yok falan filan. İleri geri tartıştık. En son adam dedi ki ya unuttum ben dedi. Biz kitlerin içinden 36 dişlileri alıp başka yere koyuyorduk. Hemen getiriyorum tarzında işi kıvırdı diyeyim ben size. O yüzden bunlara dikkat edin. Dediğim gibi kit içeriğimiz böyle. Böyle bir kutu da veriyorlar. Hemen şurayı kapatayım. Motorumuza gelecek olursak, motorumuz dediğim gibi 50 cc olup ehliyetsiz, vergisiz kullanılan 135 cc bir motordur. Hani 50 cc'ler arasında güç olarak bence en güçlü motordur. Bu arada bu motoru babam kullanıyor. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Babam Yalova'ya kadar gidiyor bu motorla, yani yolda 120-130 yaptığını söylüyor. Çok rahat bir şekilde. Başka motora geçelim. Motorumuzda neler var neler yok. Kadranımız bu şekilde. Boş göstergemiz. Sağ elcimizde mesela Mondial SFC'den Mondial SFC ile bunun fiyatı hemen hemen aynı. Ama ben Mondial SFC'yi önermem. O basit şeyler var ama en büyük özelliği zaten 135 cc olması. Ama mesela Mondial SFC'de şu dörtlü yok. Şöyle dışarıdan göstereyim. Mesela bunun bütün farları, her şeyi LED'tir. Mesela şöyle parklarını göstereyim size. Parklarımız LED, farımız LED, sinyallerimiz LED. Mondial SFC'ye gelecek olursak, Mondial SFC'de şu en basiti şu dörtlü yok. Ne bileyim şu far açma yok. Sürekli far açık geziyorsunuz. İşte hep çalmışlar. Ama bu motorda her tarafında bir kalite var. Bir tek arka stop tarafı LED değil motorumuzun. Şöyle göstereyim. Ama onun dışında motorun gücü, performansı çok güzel bir motordur. Kaliteli bir motor. Bana sorarsanız benim orijinal 125 cc olan bir kapım vardı. O kaptan sonra gelip bu motoru kullandım. Hani kimisi diyor bu motorlar 135 cc olmuyor falan. Hikaye. Çünkü benim dediğim gibi kapım vardı 125 cc. Ben diyordum bu kap bir harika. Hani buna bindikten sonra dedim ki o da hikayeymiş. Bu cidden 135 cc. Zaten bunun da teknik kısmına gelecek olursak elinize bir metre aldığınız zaman mesela Google'a yazın 110 cc silindirin çapı diye, kap silindir çapı diye. Zaten o çap çıkıyor. Tam hatırlamıyorum da. Bu motorun silindirin çapını ölçtüğünüz zaman fazla olduğunu, o da hemen hemen 135 cc'ye denk geldiğini göreceksiniz. Motorumuzdan bahsedelim gene. Ön disk mesela, papatya diskimiz var önde. Mondial SFC'de bu disk de yok. Fiyat farkına bakarsanız bu motor ondan kat kat üstün. Böyle Pro ve Pro X modeline özel jantımız var.
Arkada da jantımız gene öyle ki arkamız kampana. Frenlerimiz yeterli mi derseniz yeterli. Çok da bir, yani sonuçta bir kap motoru yani bu. Koruma demirlerimiz fabrikasyon. Sele altında yalnız bir bagajımız yok. Sele altını göstereyim hemen size. Sele altında öyle bir bagajımız yok. Şöyle bir ruhsatlık bir alanımız var. Bu ruhsatlığın altında az önce söylediğim limitör var. Bakın şu vidayı çözdüğünüz zaman bu plastik parça hemen geliyor zaten. Bir tek bu vida tutuyor. O vidayı söktüğünüz zaman şöyle bir fiş var. Hemen o fişi göstereyim. Fiş burada. Şu fiş çıkacak sele altından. Bu motorun limitörü arkadaşlar. Böyle birbirine kısa devre yapılmış. Bunu oradan söktüğünüz zaman motorunuz gitmeye başlıyor. Yani sökmezseniz motorunuz gitmiyor. Benim motorum niye gitmiyor demeyin. Motorda limitör var. Başka size motorla ilgili bahsedeceğim. Dediğim gibi işte farlar, bütün farlarımız led, sinyallerimiz led, dörtlümüz var. Güzel bir motor, rahat bir motor, koltuğu yumuşak bir motor. Öyle rahatsız edici değil. Titreşim olarak yani aşırı titreyen, aşırı rahatsız edecek bir titreşimi olan motor değil. Titremiyor da diyemeyiz. Titriyor çünkü. Ama rahatsız edici bir titreşimi yok. Ondan sonra motorumuz böyle arkadaşlar. Bir çalıştırıp sesine bakalım. Ondan sonra yarım otomatiğin nasıl kullanıldığını göstereyim. Motorumuzun sesini dinleyelim arkadaşlar. Bu arada gene başıma gelen bir olayı anlatayım. Motoru aldım, daha 100 kilometreye geldi. Motorumun burasında böyle bir olay oldu. Bu da taktıkları akünün adi bir akü olup suyunun sızması sonucunda motorum böyle oldu. Hani buna da bir boya süreceğim. O da bir türlü elim varmadı yani. Müsait olamadım. Yani tavsiyem motoru alacak olanlar için aküyü, servisin taktığı bir akü takmayın. Mideniz bulanıyor çünkü. Gidin 100-200 lira fazla verin. Adı sanı belli olan bir akü takın. Yani şöyle, şu da var. Garanti değiştirdi akümü. Yeniden bir akü gönderdi. O yönden de teşekkür ederim garantiye. Şöyle hemen size motorumuzun farlarını gösterelim yeniden. Şöyle bir etrafında dönelim. Gündüz farımız var. Sinyallerimiz led.
Gördüğünüz gibi daha motorumuzun naylonları üstünde duruyor, sökmedim. Daha motorumuz 929 kilometrede. O kadarlık bir tecrübemiz var. Ama uzun yol yaptığımız için motorun ne olduğunu az çok biliyoruz. Çantayı da soracak olursanız bu bildiğiniz elektrikçi takım çantası. Babam elektrikçi, kendisi klipsle falan filan bunu buraya bir şekilde sabitlemiş. Şöyle göstereyim. Yani çanta elektrikçi çantası, bildiğimiz çanta. Arka stopumuz böyle. Motorumuz böyle arkadaşlar. Alacak olanlara ben kesinlikle tavsiye ederim. 50 cc scooterları hiç tavsiye etmem. Hani bilmiyorum, kullanan için tabi bunu kullanamayız falan diyorlar vitesli olduğu için ama çok basit. İnanın şu motorlara biraz halkımız alışsa başka bir motora binmez yani. Şu motor kadar keyifli bir motor, güçlü bir motor. Hani 50 cc alıp arı gibi vızırtısını dinlemektense şu motoru zevkle kullanmak başka olur. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.